Esselamu Aleyküm aziz dostlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının son bütünleme sınavlarını yaparak ve ilan ederek bu dönemi hayırlısıyla kapattık. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği veçile ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişinin ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura, ve bu karşılık da mutlaka verilecektir. Rabbimizin Necim suresinde teminatla ifade ettiği minval üzere bir dönem boyunca ciddi anlamda çalışanlar meyvelerini derlediler. Memleketlerine huzur ve sükun içinde ulaştılar. Gittikleri her yere selamlarımızı bildirmelerini, Allah'ın selamının, rahmetinin, bereketinin, ihsanının, hidayetinin, bir hocam öyle dedi. Hocam öyle bir sıralama yapıyorsunuz ki ben sizin gibi bu sıralamayı yapamıyorum. Ben de söylüyorum ama sizin sıralamanız biraz daha nizami anlamında. Rabbim sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Biz zaten öğrencilerimizin sınavlarını yapar yapmaz ağır bir sorumluluk olduğu için bu haftaki hutbenin de konusu devletin mallarına özen göstermek, ihanet etmemek. Hatta ben birinci sınavda öğrenciler yerlerini almışlar. Gözcü hocamız da hatta imzalarını bile almaya başlamış. Pek çok elektrik yanıyor. Gönlümüz buna müsaade etmiyor. İkinci sınava dedim daha aydınlık alana geçin. Orada sınavınızı yapacağız. Biz şu anda evimizde Herhangi bir sarfiyat, yani elektrik bazında yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. O halde niçin devletin elektriğini gündüz gözüyle yakmak zorundayız ki? Güneş ışığından daha fayda elde edip daha çok faydalanıp açık bir alana öğrencilerimizi yönlendirebiliriz. Biz de ikinci sınavda hiç olmazsa hiçbir lambayı yakmadan, yani devletin bize emanet ettiği elektriğidir, suyudur, Allah'ın bize emanet ettiği hayattır. İyi yolda geçirmek zorundayız, çarçur etmemek zorundayız. Rabbimiz mahcup olmayacağımız, huzurundan kovulmayacağımız, Allah'ın Resulü'nün yüzüne bakamayacağımız amelleri bizlere yaşatmasın. Karşımıza bu tür durumları çıkarmasın. Ha, melek miyiz biz? Melek değiliz ama melekleri imrendirecek hal ve hareketleri planlayabiliriz. Günahlardan, masiyetten uzak olabiliriz. İnsanları çekiştirmekten, dedikodudan uzak olabiliriz. Kinden, nefretten uzak tutabiliriz kendimizi. Şerir ortamlardan kendimizi uzaklaştırabiliriz. Şu anda ben hürüm diye haram yerlere ayaklarım gidebilir, nefsim arzu edebilir. Ama bende bir irade var. Allah cüzi bir irade yaratmış. O yolların Anadolu tabiriyle kutlu yollar olmadığını, o yolların insanları hayra götürmeyeceğini, sarhoşlarla birlikte oturmanın ne sana ne onlara fayda temin etmeyeceğini, eşrar yani şerli insanların çıktığı yola birlikte çıkmanın size bir hayır getirmeyeceğini cüzi iradenizle kavrarsınız. O tip insanları arkadaş olarak almazsınız. Ha alsanız bile belirli bir yerde onları bırakmak zorundasınız. Zira siz onları terk etmezseniz onlar bir müddet sonra size her türlü Masiyeti, yani ayıbı, günahı yaşattıktan sonra sizin onların amaçlarına hizmet etmediğiniz bir yerde sizi zaten yolda bırakacaktır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılını alnımızın akıyla en son bütünleme sınavlarını yaparak sona erdirdik. Yeni dönemde, Eylül döneminde yeni talebelerle, yeni yüzlerle karşılaşmak, onlarla bir dönem boyunca dersleri yürütmek, onlara ilmimiz vüsatinde, dilimiz döndüğünce yararlı olabilmek, Rabbim bizlere lütfetsin. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.